Herkese merhaba. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Buradaki çıkışı öncelikle anlamlandırmaya çalışıyorduk. Pazar günü canlı yayın yapmıştık. Dün paylaşım yapamadım ama bundan sonraki günler gün gün yine paylaşım yapmaya devam edeceğim. Canlı yayında da şu kısmı incelemiştik. Şurada sayılamayan bir beşinci dalga olabilir. Yani buradaki bir, iki, bir, iki setuplarını ve şurada da var aynı şekilde tamamlayan bir beş dalgalı yapıyla mavi üçüncü dalgaya ulaşmış olabilir diyorduk. Ve şu anda da buradan bir dördüncü dalga geri çekilmesi, yani mavi dördüncü dalga geri çekilmesi bekliyorduk. Ve buradaki üçüncü dalga boyunun da sıfır iki yüz otuz altı ila sıfır beş aralığına gelmesini öngörüyorduk. Buradaki iç dalgalara baktığımızda da bize beş dalgalı bir yapı veriyor gibiydi şu kısımda. Ancak buradaki birinci dalgayı buradaki muhtemel dördüncü dalga ihlal etmişti ve bundan dolayı da burada bir beş dalgalı yapı olamaz demiştik. Ee, olabilirse burada bir A B C ve W X Y olabilir ve bu şekliyle burada bir A dalgasını oluşturmuş olabilir demiştik. Yani burada bizim mavi dördüncü dalgaya gitmeyi beklediğimiz yapı bir flat olabilir diye düşünmüştük. Ve bu yapının da flat olabilmesi için eğer burası bir kırmızı A dalgasıysa sonrasında gelecek olan B dalgasının A dalga boyunun sıfır seksen civarına gelmesi gerekiyor diye düşündüğümüzden dolayı burada bir seviye belirlemiştik. sıfır seksen seviyesi. Yani fiyatın en azından buradaki sıfır seksen seviyesi otuz beş bin beş yüz doksan üç, otuz beş bin altı yüz diyebiliriz. Bu seviyeye fiyatın gelmesini bekliyorduk. Peki fiyat şu anda bunu yapabilir mi? Böyle bir yapı çiziyor mu? Ee, burada şöyle bir durum var. Sanki şu kısımda bir A B C yapıyor gibi ya da yapmış, tamamlamış gibi duruyor. Ve hatta buradaki muhtemel A B C'ye baktığımızda bir iki yüz otuz altı ile bir üç yüz seksen iki civarında bitmiş bir C dalgası var. Yani burası bir sanki A B C olabilir. Tabii bunu bir alt dalgaya almamız gerekiyor. Biz burada B dalgasına gitmeyi düşünüyorsak da fiyat şu anda bize burada bir W, X ve Y'ye doğru çıkıyor olabilir. Yani burada W'dan X'e doğru da şurada bir A B C yapmıştır. Sayılamayan bir X yapmıştır. Yine fiyat burada bir W, X, Y yapıyordur. Buradaki muhtemel Y dalgasına, şu sarı Y dalgasını iç kısmına baktığımızda da, iç dalgalarına baktığımızda da burada bir A B C yapmış olabilir. Yani burada üç dalgalı bir yapıyla A, B, şu anda da beş dalgalı yapıyla C dalgasını tamamlıyor olabilir. Yani burada bir A B C yaparak Y'yi veriyor olabilir. Buradaki A B C'ye baktığımızda da muhtemel şu anda alt dalga kalmadığı için yazamıyorum ama E, burada bir A B C yaptıysa da şu an için henüz bir iki yüz otuz altı bir üç yüz seksen iki bölgesi şu kısma henüz ulaşmış değil. E, buradan tekrar belki bir e, dip daha yapıp burada bir bize beş dalgalı yapıyı tamamlayabilir. Şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş yapabilir. E, bu noktada da bu civarlarda buradaki W X Y yapısını tamamlayabilir. E, buradan da tekrar yukarı yönlü üç dalgalı bir yapıyla Y dalgasını bize verebilir. Buradaki W X Y yapısı e, belki de bir A B C de olabilir. Buradaki yapı belki yine bir A B C şeklinde bir A, şöyle bir B, yani yine bir flat ve C dalgasını bu flat'in uzatabilir. Belki bu flat expanding bile olabilir. E, ancak ben şuradaki beş dalgalı yapıya çok güvenemiyorum. Şu kısımdaki ihlalden dolayı. E, dolayısıyla ben burada böyle bir yapı geleceğini düşünüyorum. Ancak şu anda B dalgası içerisinde olduğumuz için bu B dalgası da belki şöyle bir flat olabilir. Belki bir expanding flat olabilir. Ama bu gidişe bakılırsa da şuradaki beş dalgalı yapının eğer burası bir A B C olacaksa sonlarına gelindiğini düşünüyorum. Dolayısıyla son canlı yayından bu yanaki fiyat hareketlerini ben şu an için bu şekilde değerlendiriyorum. Bitcoin hakkında şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Her zaman söylediğim gibi soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.